Herkese selamlar. Ben Ozan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden orijinal fikirlerimden biri olan nargile malzemelerinin tanıtımı ile ilgili karşınızdayım. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu nargile malzemelerinin tanıtımı bizim ne işimize yarayacak? Bunu bilmek ne kazandıracak bize? Birincisi fazladan bilginin zararı yok. İkincisi de bir yerde konusu açılırsa cahil cühela kalmamış olursunuz. Evet, başlayalım. Bu arada öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir daha şuradan bakayım da unutmayayım ne olduklarını. Öncelikle şişeyle başlıyoruz. Bu şişedir. Bunun içerisine su koyuyoruz. Üzerine de bir diğer parçasını koyuyoruz. Diğer parçayı da hemen gösteriyorum. Bu arada ben bunları tanıtırken bir yandan da nargileyi monte etmiş olacağım. Şöyle duvara doğru tutayım da net görünsün. Burada çok güzel görünüyor çünkü. Bu gördüğünüz şeyin adı ser. Şuradan bahsediyorum. Burası ser. Şurası marpuç girişi. Burası hava sibobu. Burası da ser borusu. Evet, bunu takalım. Bu gördüğünüz şey küllük. Kül dökmek için yarıyor. Nargile tepsisi de diyorlar. Tepsi ya da küllük diyebilirsiniz. Bu küçük şeyin adı lüle yatağı. Bunların iki çeşitlisi var. Dişi ve erkek lüleler için olan. Şimdi lüleyi de göstereceğim. O zaman size anlatırım. Bunu da buraya böyle yapıştıralım. Bu lüle. Çok kullanıldığı için siyaha dönmüş. Bunun rengi normalde toprak rengi. Açık kahve gibi bir şey. Seramik çünkü bu. Ama kullanıla kullanıla bu halde geldi. Şimdi lülelerin iki çeşidi var. Biri dişi, biri erkek. Erkek lüle, lüle yatağının içine giriyor. Şurada üst tarafta size fotoğrafını göstereyim. Bu gördüğünüz nargiledeki o az önce size gösterdiğim lüle yatağının içine giriyor. Bu da dişi lüle. İçinde bir de lüle contası var. Bunun içi böyle. Bu da lüle yatağı bunun içine giriyor. Dişi lülelerde. Bu gördüğünüz şey maşa. Zaten bunu bilmeyeni artık gökdelenden falan atıyorlar. Bu da anlayacağınız üzere ızgara. Şöyle çevire çevire de göstereyim. Bu da kömürleri tutmak için.
Evet, nargilenin tamamı bu şekilde. Nargile malzemelerini tamamladık. Tabi bunun ek malzemeleri de var. İşte tütündür, folyodur, kömürdür bilmem ne. Onlar nargilenin parçaları olmadığı için tabii ki onların tanıtımını yapmadım. Onlar zaten sizin, yani nargile içen birinin mutlaka biliyor olduğu şeyler. O yüzden söylemedim. Ben sadece şunun ismini bilmiyordum. Bunun ismini de internetten bakıp gördüm. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. İzlemelerim fazla ama abone sayım çok az. Lütfen bana destek olun. O zaman sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.